Merhaba, hoş geldiniz. Roblox oynuyorum. Ben Fati. Şimdi ne oynayalım? Abi MOTORCYCLE Mayhem oynar mısın? Tamam Uvu. Moto C Y, Moto C Y C L E Mayhem. Buna giriyorum hemen. Uvu'nun dediği. İsteklere bakacağım şimdi. Bir adını yazayım şunun. Uvu. Uvu istedi. Moto. Ha çıktı bak. Ve join diyoruz. Join olun. Hadi join, join, join. Fati Film altı. Yeni hesap numaram bu. Kanala yeni gelenler. Fati Film altı diye ekleyebilirsiniz. Join olabilirsiniz. Şu an oyuna girdim. Oyuna girebilirsiniz. Hep birlikte oynarız. Birinci gün. Birinci güne hediye veriyor. Gördünüz mü? Merhaba Görkemciğim. Merhaba. T F iki oyna demiş. Olur Görkem, oynarız. Hepsini oynarız. Şimdi bunu oynayalım. Hadi bakalım. Arsenal de oynarız he. Arsenal iyiymiş. Biraz oynadım bugün. Bayağı güzel oyunmuş Arsenal. Birbirinizi öldürüyorsunuz. Savaş falan yapıyorsunuz. Bu motorlar da güzelmiş he. Bu motorları aha satın al diyor. Paramız yok ki be. Var mı para? Paralar nerede yazıyor ki? beş yüz altmış falan diyor ama bir E'ye basayım. Ha bu V I P'miş ya. Nasıl oyun bu? Bilmiyorum ki. Arkadaşımın biri istedi. Abi sabah bugün T F iki. T F iki ne abi? Açıklaması ne? Buna binebiliyor muyuz? Binemiyor muyuz? Merhaba gençler, merhaba. Abi iyi misin? İyiyim canım. Sen nasılsın? Gezdir bizi. Bas gaza bas. Bas gaza. Gaza bas gaza. Bas gaza. Benzinliğe gidelim. Benzin alalım. Benzine zam gelmiş arkadaşlar. Benzinleri of. Önünü kaldırdı gördünüz mü? Vay be. Vay kral. Aslansın. Önünü nasıl kaldırdı? Abi sen sür. Ben mi süreyim? Nasıl? Yine şöyle bir zıplayayım. İyi hadi. Nasıl binecek? Aha bindim vallahi. Atla arkama. Evet, biz motorla yarışıyoruz. Yarış yapıyoruz. Otobandayız. Ama dikkatli ol. Çocuk düştü ya. Arkanda dur. Niye sıkı tutmuyorsun ya? Bir yerine bir şey oldu mu kardeşim? Vay ben de düştüm ya. Önünü de kaldırdım ha. Kayboldum. Kendi kendimi göremiyorum. Kendimi kaybettim ya. Kendimi nereye kaybettim? Ben neredeyim ya? Allah Allah. Burada adım yazıyor. Kendim yok. Arkadaşlar zıplıyorum zıplıyorum. İyiyim Frank'cim. Sen nasılsın Frank? İyi misin Frank? Ve Bedwars oyunda kırk kişilik oyuna giriyorum. Evet. Fati Films altı Bedwars. Gelin kardeşim. Gelin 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 gelin. Aa, girer mi bilmiyorum. Uğraşıyoruz şu anda. E, girer mi girmez mi? İşte bunu bilmiyorum. Bakalım girecek mi girmeyecek mi? Bu arada Keltoş Kedi gelmiş. Keltoş Kedi abi beni server'a ekler misin? Keltoş Kedi Fati Film altı yaz, istek yolla. Bir sonraki oyunda ekliyorum. Onay veriyorum. Siz bana istek yolluyorsunuz. Ben onay veriyorum. Dead Rouge takip etmiş. Sağ ol Dead Rouge.
Maç başlayacak. on iki saniye sonra maç başlayacakmış. Birbirimizi öldüreceğiz. Tamam mı? Elimizdeki kılıçlarla birbirimize vuracak. altı, beş, dört, üç, iki, aşağı düşen ölür. bir, aha, aşağı düşmeyin. Aşağı düşmeyin. Birbirinize vurun. Öldürün. Öldürün. <laughs> Yok ya, birbirimize vurmayacağız. Ben uydurdum. Bana inanmayın. Ne yapacağız ben bilmiyorum. Elimde kılıcı sallaya sallaya geziyorum vallahi böyle. Hadi abi gel demiş. Kırmızılı seni izliyorum. Neredesin? Kırmızılı kayboldu. Aşağı mı uçtun? Ne yaptın? Evet. Birbirimizi öldürecek herhalde. Aha, karşıya yol varmış. Gelin arkadaşlar, karşıya geçiyoruz. Koşun. Sakın aşağı düşmeyin ha. Aşağı düşerseniz ölürsünüz. Sakın dikkatli olun. Burası bir yeni bir gezegen, bir alem, bir dünya. Burası kötülerle dolu, dikkatli. Canım gitti la. Kim vurdu benim canımı aldılar. Öleceğim la. Öldüm be. Dikkatli olun. Uzaylılar var. Burada savaşanlar var. Sizi öldürmesinler. Dikkat edin. Ee, karşıya mı geçecek? Hadi bakalım. Geç, koş, koş, koş. Evet, bu Sırat Köprüsü. Sırat Köprüsü'nden geçerken aşağı düşebilirsiniz. Canım gidiyor, canım gidiyor. Canımı aldılar. Aşağı uçuyorum, uçuyorum be. Abi kendini geliştir. Vallahi bu kadar oluyor. <laughs> Legen. Kendimi nasıl geliştirsem bilemiyorum ki Legen. Sürekli oynamak lazım. Aa, bir dakika, F'ye bas. Burada bir şeyler var. Item shop var. Burada alet aygıt dükkanı varmış be. Şu kılıçlardan alayım. Geliştireyim tabii kendimi. Şunu alayım. yetmiş iron diyor. yetmiş demir. Var mı demir? Abi demiri olan var mı? kırk yedi iron. Aa, demirim artıyor. elli iron. Bu neymiş? yirmi iron. yetmiş iron. Ha tamam, bir dakika. beş dakika sonra yetmiş iron'ım olacak. altmış altı, altmış yedi, altmış dokuz oldu. Aldım. Alamıyorum. Niye alamıyorum ben? Oku alırım. seksen bir iron. Saldırın, acımayın. Onlar bize acımıyor çünkü. Biz de onlara acımayacağız. Acımak yok. Kırmızı, bir kırmızı geldi. Dalın, canım gitti la. Kırmızı çok güçlü. Elinde baksana. Ee, şey var ya, Azrail. Azrail'in asası var valla. Onu da vuruyor adam ya. Bu ne güçtür lan böyle. Item shop. E gelin buraya. Item alın. Dükkanda item kalmamış. Aygıt kalmamış. Alet, kılıç, silah kalmamış be. Sömürmüşler valla. Aha, upgrade dükkanı. Silahımı upgrade edeceğim. sekiz elmas mı? Nerede bu ben elmas var mı bende? Yok ya, elmas yok. Doluşun. kırk kişilik yer varmış. Fati Film altı. Buyurun gelin arkadaşlar. Davetlisiniz. Fati Film altıya gelin. Doors oynayacağız. Yalnız korku oyundur. Bilmeyenlere söyleyeyim, korkabilirsiniz. Yaşınız küçükse, on üç yaşın altı varsa bence girmesin. Çünkü korkunç bir oyun. Böyle suratlar falan böyle karanlıkta birden önüne çıkıyor yani. Sonra söylemedi demeyin ha. Korku oyunudur.
Fati Film altı diye istek atabilirsiniz. Adımı soran varsa bir daha söyleyeyim. Zaten siz biliyorsunuzdur. Bakayım herkes gidiyor oraya. Ha, herkes biliyor. Biz bekliyoruz. Hadi bakalım. Açın kapıyı kardeşim. Bayağı sıkıntı olacak. Abi beni tanıdın mı? Usır, Usır, Usır. Seni unutmak mümkün mü Usır ya? Tanıyorum tabii seni User. Sen kralsın, kral. Kral User. Evet, bende ses yok. Vallahi ses yoksa o, ona ben bir şey yapamam arkadaşlar. Maalesef. O zaman dudaklarımı oku bak. Ne dedim anladın mı? Bende ses yok dedim. Bende ses yok. Bak aynı senin dediğini dedim yani. Bende ses yok. Bende ses yok. Koşun. Buradan da yukarı gidiyor. Aha yok gitmiyormuş ha. Bir dakika rastgele koşmayın. Evet bu arkadaş doğru olanı yapıyor. Çekmecelere bakıyor. Çekmecelere bakın. Anahtarları bulun arkadaşlar. on iki kişiyiz ha. Az buz değiliz yani. on iki kişiyle bir anahtarı bulamazsak ayıp bize ha. Şimdi birazdan oda kapalı çıkacak. Kimse geçemeyecek. Anahtar soracak bize. Şurada bakayım anahtarı bulan var mı? Aldınız mı anahtarı? Ya takıldım ben buraya. Bura, bura, burada da çekmece var. Anahtarı buldum mu? Buldum mu? Bulamadım ya. Çok çekmece dolu burası ama anahtar yok ya. Ne oluyor lan? Eyvah ben öldüm kesin. Bak önümde. Yedi beli la. Öldüm be. Tüh be anahtar arayayım derken keşke dolaba girseydim ya. Neyse bekliyorum sizi hadi. Kazanın kazanın öldürün onu kazanın. User ya abi dedi. Vallahi User'cim ne yapayım bilerek olmadı. Adam beni öldürdü. Ben bir şey yapamıyorum User. Onların hakkını yiyemem. on iki kişilik ilk kapıya gireyim mi? Arkadaşlar hazır mısınız? İlk kapı. Giriyorum. Girdim. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı. En fazla ben ölmüşüm yazdı. G W. Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar. Ölmemeye çalışacağım tamam mı? Sizin için yani. Çünkü hemen ölünce çıkıyorsunuz ben çıkınca. Dolaba falan gireceğim. Kapıyı açıp bekliyorum. Anahtarı alın. Ben de burada oturayım. Bak şurada koltuk var. Neyse kapıdan geçeyim işte. Oturursam ölürüm, ölürüm. Ondan sonra arkadaşlar hepsi çıkıyor. Ben de ölmemeye gayret edeceğim. Hatta en arkada kalmayacağım. Anahtar manahtar aramayacağım. Ben sizi takip edeceğim. Işıklar kapanınca bir dolaba girerim. Siz dolaba girince ben de girerim. En önde biri var. Maymun. Minik maymun. Maymun ayaklarında da muz var. <laughs> Gördünüz mü? Bakın maymun, muzlu maymun en önde. Maymuncuk. Gidiyor. Ulan muzlara dikkat et basma ha. Kayarsın ha. Maymun. <laughs> Küçük maymun. Muzlara basacak kayacak vallahi sonra kafa üstü yapışacak. Ondan sonra ağlayacak. Çekmecelere bakın arkadaşlar. Çekmeceleri boş geçmeyin. Kapılar kilitli kalır sonra burada kalırız. Bak, bak kaldık galiba. Neyse ben ölmeyeyim diye bir dolaba gireyim mi? Aha alt kat.
Alt kata mı gidecek? Ne yapacak? Gelin bakalım, ben bilmiyorum ha. Şu kapıyı mı açacak? Siz daha iyi biliyorsunuz. Hadi gençler. Hadi. Ne yapacak? Hah, açtı kapıyı be. Aslansın be. Yürü bakalım be. Açtı bir aslan. Yalnız canavar gelebilir. Bir odaya girsek mi acaba? He, demin ölmüştüm ya. Ölmeyeyim diyorum. Asla. Asla. Kaybolduk burada. Aha. Evet, ilk gördüğüm dolaba gireceğim şimdi arkadaşlar. Bir dolap görebilirsem. Aha. C T R L'ye bas. Eğil. Evet, bir dolap arıyorum. Buraya gireyim mi? Giriyorum. Hadi girdim bak. Sonra öldüm öldü demeyin. Girdim. Işıkların kapanmasını bekliyorum. Cana kapanıyor. Hemen dolaba girin. Çabuk, canavar gelecek. Çabuk çabuk dolaba saklanın. Gelmek üzere. Bakın bakın siyahlaştı. Evet evet siyahlaştı. Ekrana bakın. Geliyor, canavarın yazıları çıktı. Canavar canavar canavar. T P S abi Steam'den diyez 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 indirir misin yazmışsın. Ne yazdın? E, F N A F. O ne be? Steam'den F N A F. F N A F ne kardeşim? Bilmiyorum ki. Dolaptayım, ölmedim ölmedim. Aa, öldüm mü lan yoksa? Gene öldüm galiba. Allah Allah. Dolabın içinde nasıl ölüyorum ya? Oo, bu oyundan çıkıyorum ben. Arkadaşım ben dolaptayım. Beni nasıl öldürüyor? Bu kafayı takmış bu canavar. Bana kafayı takmış ya. Vallahi nedir bu? Deli midir nedir ya? Benim peşimde ya. Rizzler'ın istediği oyun bu. Natural Disaster. Nasıl o? İnşallah kolaydır ya. Evet. Gelen geliyor. Gelen geliyor. Geldiniz. Geldiniz. Oho oh. Herkes burada. Rizzler minik ayı olmuş Rizzler. Küçük ayı olmuş. Minik ayı. Bu kim? Geyik var burada bir tane. Boynuzlu geyik. Linux. Rizzler ufacık olmuşsun la. Minnacık. <laughs> Evet. Be, Berat. Ben de seni seviyorum. Berat'cığım. Evet. Hadi bakalım. Zıplayın. Zıplayın. Ne yapacak? Bu oyunu bir anlatın ya. Nasıl oynayacak ya? Bilmiyoruz gene. E, oyunu bilen var mı? Oyunu. Oyunu. Buradan yukarı çıkacağız herhalde. Hadi bakalım. Yukarıya. Merdivenlerden yukarıya. Çabuk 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 yukarıya. Burada karşıya. Oo, değişik bir oyun ha. Bunların üstünde gideceğiz herhalde. Hadi bakalım. Koşup. O adam uyanık, oradan tırmanıyor. Seni uyanık seni. Buradan tırmanılıyor mu ya? Lan ne oluyor? Deprem mi oluyor? Ulan ne oluyor? Disaster warning. Uyarı diyor. Vay vay vay. Deprem oyunuymuş bu. Ana sallanıyor lan her taraf. Dikkatli olun çocuklar. Evlerden uzak durun. Dikkatli olun. Açık alanda durun. Üstünüze bir şey devrilmesin. Devrilirse ölürüz. Ben öldüm mesela. Bak üstüme bir şey devrildi. Tahtalı köyü boyladım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.